Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimize hukukun bölümleri ile devam ediyoruz. Hukuk burada arkadaşlar kamu hukuku ve özel hukuk diye ikiye ayırarak bu konuyu işleyeceğiz. Bu konuda çok fazla soru gelmemekle birlikte önemli bazı kısımlar var. Onlar üzerinde duracağız. Bunlara dikkat edeceğiz. Kamu hukuku, burada tanımı bilmede fayda vardır değerli arkadaşlar. Kamu hukuku bir hukuki uyuşmazlığa devlet eğer kamu gücünü kullanarak çözüm arıyor ise, buna dikkat ediyoruz bakın arkadaşlar. Bir hukuki uyuşmazlığa devlet kamu gücünü kullanarak çözüm arıyor ise veya taraflardan biri kamu gücü ve ayrıcalığına sahip ise buna biz kamu hukuku diyoruz. Tekrar söylüyorum, taraflardan biri kamu gücü ve ayrıcalığına sahip ise veyahut da devlet kamu gücü ve ayrıcalığını kullanarak bir hukuki uyuşmazlığa çözüm arıyorsa burada bir kamu hukuku söz konusudur. Kamu hukukunda arkadaşlar daha çok kamunun menfaati, umumun menfaati gözetildiğinden dolayı eşitlik ifadesi çok fazla burada aranmamaktadır. Buna dikkat ediyoruz. Yani burada taraflardan biri devlet veya kamu olması gerekir. Taraflardan biri devlet veya kamu gücünü kullanan bir kurum olması gerekir. Buna dikkat ediyoruz. Kamu hukukuyla ilgili değerli arkadaşlar daha çok gelen sorular kamu hukukunun dallarıyla alakalıdır. Kamu hukukunun dallarını bir defa isim isim iyi bilmemiz gerekir. Buna dikkat edeceğiz. Ki bu isimleri şimdi ezberledik. Sene sonunda Temmuz'a kadar belki sınavlarda çok fazla karşımıza çıkmayacaktır. Bundan dolayı unutulan bir konudur. Size tavsiyemiz sınava girmeden önce mutlaka bu konuya bakılmalı ve öyle sınava girilmeli. Buna da dikkat edelim. Değerli arkadaşlar, kamu hukukunun dalları anayasa hukuku, idare, ceza, vergi, devletler genel, usul yargılama hukuku ve icra iflas hukukudur. Ancak burada biz anayasa hukukunu, idare hukukunu şimdilik geçiyoruz. Çünkü arkadaşlar bu birinci konumuz, ilk konumuz bittikten sonra zaten aşağı yukarı dönem sonuna kadar artık anayasa hukuku ve en son konumuz olan idare hukukunu işleyeceğiz. Ceza hukuku önemli olduğundan dolayı ceza hukukunu bu konu içerisinde işleyeceğiz. Önemli. Vergi hukukuna çok fazla daha sonra değinmeyeceğimizden dolayı vergi hukukunu kısacık açalım. Vergi hukukuna hakim olan ilkeler. Vergi hukukuna hakim ilkeler. Bunlar değerli arkadaşlar genellik, adalet ve kanuniliktir. Buna bu yönüyle dikkat edebiliriz. Yani G A K diye ezberlenebilir. Genellik, adalet ve kanunilik. Bakın değerli arkadaşlar, genellik ne demek? Her vatandaş vergi verir. Herkes vergi verir. Bu yönüyle genellik ifadesi burada önemlidir. Adalet. Vergide adalet mi eşitlik mi olmalı? Değerli arkadaşlar, yani geliri fazla olanla geliri az olanın eşit vergi vermesi adil olur mu? Hayır. Dolayısıyla bundan dolayı herkes gelirine göre vergi verir. İşte arkadaşlar, herkesin gelirine göre vergi vermesi ifadesi şu şekliyle paylaştırılan adalet olarak ifade edilir. Paylaştırılan adalet olarak ifade edilir. Buna dikkat ediyoruz. Herkesin gelirine göre vergi vermesi paylaştırılan adalet olarak ifade edilir. Bakın ücrette de aynı durum geçerlidir. Ücrette adalet mi eşitlik mi olmalı? Elbette ki adalet. Ben neden başbakan kadar maaş almıyorum demem abes olmaz mı? Bunun gibi geliri yüksek olan ile geliri az olanın aynı vergi vermesi de adil olmayacaktır. Kanunilik ilkesi, buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Önemli bakın. Kanuni, yani vergiler kanuna göre toplanır. Geleneğe göre vergi toplanmaz değerli arkadaşlar. Bakın bu ceza hukukunda da aynı durum geçerlidir. Cezada ve vergide örf adet hukuku uygulanmaz. Ceza kanuna göre verilir, vergi kanuna göre toplanır. Geleneğe göre ceza verilmez, geleneğe göre vergi toplanmaz. Buna da bu yönüyle dikkat ediyoruz. Devletler genel hukuku, değerli arkadaşlar, devletler genel hukukunda da dikkat edeceğimiz meselelerden bir tanesi burada yabancı unsur taşıması lazım. Yabancı unsur. Nerede ama? Kamu hukukunda. Kamu hukukunda yabancı unsur taşıyan durumlar arasında, kurumlar arasında, devletler arasında bir uyuşmazlığı çözme durumu söz konusuysa buna devletler genel hukuku diyoruz. Örneğin Almanya ile Türkiye arasındaki bir meselenin çözümü, yani taraflardan birinin yabancı olması, uluslararası kuruluşlar arasındaki uyuşmazlıkların çözümünde uygulandığı gibi buna devletler genel hukuku diyoruz. Usul yargılama hukuku ismi üzerindedir zaten değerli arkadaşlar. Yol yöntem gösteren hukuk demektir. Yol yöntem gösteren hukuk demektir. Bakın, yani yargı organları adalet dağıtırken izleyecekleri yolu yöntemi gösteren hukuk usul yargılama hukukudur. Örneğin sanık kimdir? Ne zaman gözaltına alınmıştır? Gözaltı süresi ne kadardır? Ne zaman mahkemeye çıkarılacak? Ve mahkemede izlenecek yolları belirleyen hukuk usul yargılama hukukudur. Bu bazen kaynaklarda sadece usul hukuku, sadece yargılama hukuku ve bazen de ikisi birlikte de kullanılabilir. Buna da dikkat ediyoruz. İcra iflas hukuku da yine arkadaşlar bir kamu hukukunun dalı olduğuna dikkat edersek yeterlidir. Ancak arkadaşlar bazen kaynaklarda şu ifadeler görürüz.
İş hukuku ve fikir hukuku. Bakın değerli arkadaşlar, iş hukuku da fikir hukuku da duruma göre kamu hukuku dalı olarak da kabul edilebilir, özel hukuk dalı olarak da kabul edilebilir. Neden? İş sadece işçi ve işveren arasında bir mesele ise bu durumda bir özel hukukun dalı olarak ifade edilir. Ancak bir taraflardan işçi ve işveren arasındaki meseleden taraflardan biri kamu gücünü kullanıyorsa bu durumda da nedir? Kamu hukuku olarak ifade edilir. Yine fikir hukuku aynı durum geçerlidir fikir hukuku içinde arkadaşlar. Yine bir kişinin sadece eseriyle ilgili olan eseri üzerindeki haklarını araması nedir? Bir özel hukukun dalı iken ama bu fikir devletler arası bir fikir fikri tartışma olabilir, bir fikri fikir uyuşmazlığı olabilir veyahut da fikir hakkını arayanlardan birisi kamu gücü ve ayrıcalığına sahip ise bu durumda da kamu hukuku dalı içerisine girecektir. İşte bundan dolayı iş hukuku, fikir hukuku her ne kadar bazı kaynaklarda özel, bazı kaynaklarda, kaynaklarda kamu hukuku olarak geçse de duruma göre şekil alır. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Özel hukuk. Özel hukuk da arkadaşlar bakın eşit olan taraflar arasındaki uyuşmazlıkların çözümünde uygulanır. Kamu hukukunda bir tarafta kamunun gücü ve ayrıcalığı var, bir tarafta da kişi var. Bundan dolayı devlet daha çok kamunun menfaatini gözetleyerek bu uyuşmazlığı çözerken özel hukuk iki tane eşit olan taraflar arasındaki meseledir. Örneğin kişi ile kişi arasındaki uyuşmazlıklar. Kişi kişi. Her iki taraf da eşit şartlara haizdir. Buna bu yönüyle dikkat ediyoruz. Kamu hukuku, özel hukukun dalları olarak da arkadaşlar yine isimlerini iyi bilmemiz lazım. Buna dikkat ediyoruz. Medeni hukuk, borç, ticaret ve devletler özel hukuku. Öncelikle bu isimleri bileceğiz. Buna dikkat ediyoruz. Hangi kaynağa bakarsanız bakın öncelikle ilk konuda mutlaka aşağıdakilerden hangisi kamu hukukunun dallarıdır veya hangisi özel hukukunun dalıdır veya değildir tarzı sorularla karşılaşırız. Buna dikkat ediyoruz. Değerli arkadaşlar bakın medeni hukuku burada da önemli olan özel hukukta da medeni hukuk ve borçlar hukukunu ayrıca işleyeceğiz. Diğerlerine çok burada değinmeyeceğiz değerli arkadaşlar. Sadece bir özel hukukunun dalı olduğunu bilin yeter. Bakın medeni hukuk da kendi içerisinde kişi, aile, eşya, miras ve borç diye beşe ayırmışız. Medeni hukukun temel dalları. Dikkat ederseniz borçlar hukukunu farklı bir renkle yazmışız arkadaşlar. Dikkatinizi çekmiştir. Çünkü borçlar hukuku ayrıca bir özel hukukun dalı olarak zaten ifade ediliyor. Yani borçlar hukuku diye bir kitabımız vardır. Ayrıca düzenlenmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar borçlar hukukunu medeni hukuk içerisinde göstermemizin nedenlerinden bir tanesi de borçlar hukukunda şu ifade yer almaktadır bakın. Her ne kadar borçlar hukuku ayrı bir hukuk dalı olarak düzenlense de medeni hukuku tamamlayıcı bir hukuktur. Bunu bu yönüyle bilmemiz lazım arkadaşlar. Medeni hukuku tamamlayıcıdır.
Tamamlayıcı bir hukuktur diyoruz. Buna da bu yönüyle dikkat ediyoruz. Ve ayrıca özel hukukun dalı olduğunu unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Devletler özel hukuku üzerinde kısacık duracağız burada arkadaşlar. Bakın, özel hukuk alanında yabancı unsur taşıyan uyuşmazlıklara çözüm arıyorsa buna devletler özel diyoruz. Örneğin işte bir Türk vatandaşıyla Alman vatandaşı arasındaki bir uyuşmazlığın çözümünde devletler özel hukuku devreye girecektir. Bakın, kamu hukuku alanında yabancı unsur taşıyan ifadesi devletler genel hukuku için kullanılırken özel hukuk alanında yabancı unsur taşıyan ifadesi devletler özel hukuk için geçerlidir. Buna dikkat ediyoruz. Bu konuda gelmiş sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Bu sene iki bin on iki lisans, ön lisans sorusu olarak geldi. Özel hukuk alanında dikkat ederseniz bakın, özel hukuk alanında yabancı unsur taşıyan. Zaten bu cümle soruyu çözmektedir değerli arkadaşlar. Yabancı unsur taşıyan dediğimiz soru mutlaka devletler arası hukuku ifade ilgilendiren bir sorudur demektir. Özel hukuk alanında dediğine göre cevabımız devletler özel hukuku olacaktır. Bu mantıkla çözebiliriz. Eğer kamu hukuku alanında yabancı unsur taşıyan ifadesi olsaydı bizi devletler genel hukukuna yönlendirecekti. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Biraz önce kamu hukukunun dalları ve özel hukukun dallarını öğrendik. Şimdi kamu hukuku içerisinde önemli olan ceza hukuku dedik, üzerinde duracağız. Ceza hukukunun bir kamu hukukunun dalı olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Kamu hukuku dalı olduğuna dikkat ediyoruz. Ceza hukukuna hakim olan ilkeler. Kanunilik. Bir önceki slaytımızda belirttik değerli arkadaşlar. Kanunilik. Cezada ceza kanuna göre verilir. Geleneğe göre ceza verilmez. Buna dikkat edilir. Yani arkadaşlar kanunilik ilkesi tipiklik olarak da ifade edilir. Tipiklik. Yani işlenen suç hangi tip cezayı gerektirir, hangi tip suçtur, buna, bunun tanımını yapar. Buna dikkat ediyoruz. Kusursuz suç ve ceza olmaz. Değerli arkadaşlar, kusuru olmayana ceza verilmez. Suç işlemeyene ceza verilmez. Bunu ifade eder. Zaten bunların açılımı bizi çok fazla ilgilendiren bir konu değildir. Sorularda daha çok aşağıdakilerden hangisi ceza hukukuna hakim ilkelerdir, işte borçlar hukukuna hakim ilkelerdir tarzı sorular gelir. Bu yönüyle biz de sadece en azından şunların isimlerini bilmemiz gerekir. Buna dikkat ediyoruz. Cezaların şahsiliği. Değerli arkadaşlar bakın, genellik ifadesi vergi hukukunda uygulanır. Ceza hukukunda genellik ifadesi yoktur. Ceza herkese verilmez. Ceza sadece suç işleyene verilir. Bundan dolayı ceza şahsidir arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Hukuk devleti ilkesi. E, ceza verilirken hukuk devletinin kriterleri göz önüne alınarak ceza verilir. Hukuk devletiyle çelişen, hukuk devletiyle bağdaşmayan tarzı cezalarda kaçınılmasını öngören bir ilkedir.
Adalet ve kanun önünde eşitlik. Değerli arkadaşlar bakın, ceza verilirken zaten her iki tarafa da eşit davranma ve adaletle muamele etme anlayışını öngören bir ilkedir. İnsan haysiyetinin korunması ilkesi, hümanizm. Hümanizm bilirsiniz daha önce İtalya'da ortaya çıkmış, tabiat ve insan sevgisini ön plana alan, insanı merkeze alan, özgür insanı ön plana çıkaran düşünce yapısıdır. Hapishaneler bakın, hapishanelerin kuruluş amacı suç işlemiş ve toplum içinde barınamayan kimseyi devletin alıp hapishanede ehil hale getirmek ve yeniden topluma kazandırmaktır. İşte hümanizm ilkesi de bunu ifade eder. Verilen cezalar insancıl olmalı, insanı terbiye edici olmalı, yeniden topluma kazandırıcı olmalı. Bunu ifade eder hümanizm ilkesi. Buna da dikkat ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ceza hukuku ile ilgili gelmiş soruların başında bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre suç ve cezalara ilişkin esaslar. En önemli soru yekününü temsil eder burası. Yani ceza hukukuyla ilgili gelmiş en fazla soru bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda suç ve cezalara ilişkin esaslar içerisinde yerini alır. Bu anayasa metni, anayasa maddeleri olduğundan dolayı arkadaşlar buna ekstra bir yorum yapıp ekstra eklemeler yapamayız. Buna dikkat etmemiz lazım. Aşağıdakilerden hangisi suç ve cezalara ilişkin esaslardır veya değildir tarzıdır bu sorular. Bunları bilmemizde fayda vardır. Suç ve ceza geçmişe yürütülemez. Evet değerli arkadaşlar, anayasamıza göre suç ve ceza geçmişe yürütülemez. Yani siz bir eylemde bulundunuz. O eylemde bulunduğunuz dönemde kanun o eylemi suç saymıyor. Ancak iki gün sonra, beş gün sonra, beş yıl sonra o eylemi suç sayan bir kanun çıkartıldı. Bu durumda bizi kapsayacak mı? Hayır. Neden? Çünkü biz o eylemde bulunurken kanun o eylemi suç saymıyor idi. Bundan dolayı suç ve ceza geçmişe yürütülemez diyoruz. Ölüm ve genel müsadere cezası verilemez. E bizde ölüm cezası kaldırıldı iki bin dört yılında. Artık idam cezası yoktur. Genellik ilkesi ne dedik? Ceza hukukunda uygulanmayan bir ilkedir arkadaşlar. Şahsilik vardır. Sadece verilirse şahıs malına el konulur. Herkesin malına el konulmaz. Genel müsadere cezası uygulanmaz değerli arkadaşlar. Hiç kimseye kanunun belirttiğinden daha fazla bir ceza verilemez. Evet değerli arkadaşlar. Kanunda belirtilen, örneğin bazen haberlerde duyarsınız. İşte üç ila beş yıl arası hapsi istenmektedir. Bu durumda altı yıl yedi yıl ceza verilmez. O belirlenen süreler içerisinde ceza verilmesi öngörülür. Sorumluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Evet değerli arkadaşlar bakın. Tutuklular suçlu mudur? Değildir. Henüz hüküm giymemiştir çünkü tutuklu adam. Dolayısıyla arkadaşlar mahkeme kararıyla sabitleninceye kadar kimse suçlu sayılamaz. Bundan dolayı da arkadaşlar buna masumiyet karinesi de denir. Masumiyet karinesi.
Kanuna aykırı elde edilmiş bulgular delil olarak kullanılamaz. Bu da iki bin bir yılına kadar vardı arkadaşlar. iki bin bir yılında yapılan değişiklikle artık kanuna aykırı elde edilmiş bulgular delil olarak kullanılamaz. Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın getirdiği yükümlülükler hariç vatandaş suç sebebiyle yabancı bir ülkeye verilemez. Evet bakın değerli arkadaşlar, burada şuna dikkat ediyoruz. Hariç diyoruz. Yani burada gelen sorularda genelde Ö S Y M cümlenin tamamını doğru yazmakla beraber şu olumluyu olumsuza, olumsuzu olumluya çevirerek bir yanılgıya sokma durumu söz konusudur. Bundan dolayı arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Vatandaş hiçbir suretle suçtan dolayı yabancı bir ülkeye verilemez ifadesi yanlıştır. Vatandaş bazen suçtan dolayı yabancı bir ülkeye verilebilir. Hangi durumda? Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın yükümlülükleri, getirdiği yükümlülükler durumunda vatandaş yurt dışına yabancı bir ülkeye verilebilir. Yani işlenen suç uluslararasıysa verilebilme durumu vardır. Buna dikkat ediyoruz. Hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğü yerine getirmemesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz. Evet arkadaşlar, sözleşmenin bir yükümlülüğünü yerine getirmemek kişinin özgürlüğünden alıkonulmasının nedeni değildir. Buna da dikkat ediyoruz.